Evlilik Öncesi Eğitim Programı kapsamında bir milyon iki yüz bini aşkın kişiye eğitim verildi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından evlilik çağına gelmiş ve aile kurmak amacıyla bir araya gelen çiftlerin evlilik hayatına hazırlanmaları amacıyla Evlilik Öncesi Eğitim Programı kapsamında bugüne kadar bir milyon iki yüz bini aşkın kişiye eğitim verildi. Evlilik öncesi eğitim programı, evlilik öncesi süreçte çiftlerin birbirlerini iyi tanıması, evlilikle ilgili gerçekçi beklentiler oluşturabilmeleri, etkili iletişim kurma yollarını ve olası sorunlarla nasıl baş edeceklerini bilmeleri, evliliğe iyi bir başlangıç yapabilme fırsatı verdiği için önem taşıyor. Salgın döneminde evlilik öncesi eğitim programıyla on bir bin gence ücretsiz eğitim verildi. Ailelerin sorun çözmek kapasitesini artırmak, aile olmanın, yuva kurmanın sorumluluklarını aktarmak amacıyla eğitim, danışmanlık ve farkındalık çalışmaları salgın döneminde de devam etti. Bu dönemde evlilik öncesi eğitim programıyla on bir bin gence ücretsiz eğitim verildi. iki bin yirmi yılında evlilik öncesi eğitim programının tanınırlığını, kamuoyu farkındalığını ve tercih edilebilirliğini artırmak, evlilik ve aile kurumuna ilişkin olumlu düşüncelerin oluşturulmasına katkı sağlamak üzere Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından Evlilik Öncesi Eğitim Yaygınlaştırma Projesi de oluşturuldu. Proje kapsamında evlilik öncesi eğitim için temel metinleri ve görsel materyalleri Aile Eğitim Programı A E P ünitelerinden seçilerek evlilikte iletişim ve yaşam becerileri, aile hukuku, evlilik ve sağlıkla eğitici el kitabı şeklinde dört kitapta hazırlandı.